Kardeşimi sen öldürdün baba. Sattın.
Oğlum benim içim yanmıyor mu sanıyorsun ya? Ben babayım ya.
Katilsin sen! Gittin kumar oynadın! Beni delirtme!
Özetle Sayın Hakim, Gürpınar ailesi dağılmak üzeredir ve ahlaki bir çöküntü yaşamaktadır. Cansu Gürpınar'ın öz babası Özkan Gürpınar'a verilmesini yüce mahkemenizden talep ediyoruz.
Ben asla eve geri dönmem, anlıyor musunuz? Beni asla oraya geri gönderemeyeceksiniz. Gitmem anne, seni bırakmayacağım.